Bolu'da infaz düzenlemesinden faydalanan altı yüz otuz dört hükümlü geniş güvenlik önlemi altında otobüslerle evlerine gönderildi. İnfaz yasasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesinin ardından Bolu ve Göynük'te bulunan cezaevlerinden tahliyeler başladı. Sabah saatlerinde polis ve jandarma ekiplerinin geniş güvenlik önlemi alarak çevresini barikatlarla kapattığı cezaevlerinde bulunan hükümlüler sağlık kontrollerinin ardından cezaevine gelen otobüslere bindirildiler. Koronavirüs salgını nedeniyle otobüslerin yarı kapasitesi dolacak şekilde bindirilen hükümlüler polis ekiplerinin eşliğinde evlerine gönderildi. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada Bolu Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan beş yüz bir hükümlünün otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihine kadar izinli sayıldığı, Bolu T tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan altmış altı hükümlünün Açık Ceza İnfaz Kurumu'na ayrılma işlemleri gerçekleştirilerek otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihine kadar izne gönderildiği belirtildi. Bolu T tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan otuz altı hükümlünün geri kalan cezalarını çekmek üzere açığa ayrılarak Bolu Açık Ceza İnfaz Kurumu'na yerleştirildiğinin belirtildiği açıklamada Bolu T tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan on bir hükümlü şartlı tahliye edilmiş, Bolu F tipi Yüksek Güvenlikli Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan iki hükümlünün Açık Ceza İnfaz Kurumu'na ayrılma işlemleri gerçekleştirilerek otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihine kadar izne gönderilmiş, Göynük K bir tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan on hükümlü otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihine kadar izinli sayılmış, dört hükümlünün Açık Ceza İnfaz Kurumu'na ayrılma işlemleri gerçekleştirilerek otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihine kadar izne gönderilmiş, bir hükümlü geri kalan cezasını çekmek üzere açığa ayrılarak Bolu Açık Ceza İnfaz Kurumu'na yerleştirilmiş, üç hükümlü şartlı tahliye edilmiştir. Toplam altı yüz otuz dört hükümlü infaz düzenlemesinden faydalanmıştır denildi.